Ahmet.
Efendim Pratik.
Lan ikimiz kaydık lan burada.
Ya evet ya, herkes gitti baksana, bir tek biz kaldık, bizi beğenmiyorlar ya.
Ya bizi kim beğenecek ki? Senin kafa sarı, benimki mavi. Beğenmiyorlar işte.
Evet ya, zaten fakiriz, halimize bak.
Fakiriz tabii. Fakir olduğumuz için buraya bıraktılar bizi. Öğretmenim, öğretmenim.
Efendim Pratikçim.
Sen de böyle daycare'de kaldın mı hiç?
Evet Pratikçim, beni hiç kimse almıyordu. Ben burada büyüdüm ve o yüzden burada çalışmaya başladım.
Aa, belki de biz de ileride böyle olabiliriz.
Evet Pratikçim, ama umarım sizi birileri alır.
Umarım bir ailemiz olur bizim.
Umarım.
Ahmet ne yapacağız? Bugün bir oyun oynayalım. Top nerede?
Evet ya, dur ben şu yukarıda top vardı onu getireyim.
Getir de biraz top oynayalım. Ama camları kırmayalım. At Ahmet at. Vur topu. Hoppa.
Ya sen de çok güçlüsün ya.
Top çakıldı gitmiyor. Niye gitmiyor bu top? Heh. Ahmet bir şey geldi. Biri geldi.
Aa, bu ne böyle ya?
Ana. Kayıp bir kadın lan bu.
Tövbe tövbe.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ben bir çocuk sahiplenmek istiyordum da.
Tabii buyur buyur. Hangi çocuğu isterseniz, zaten ikimizde iki çocuk kalmış.
Aa, sadece iki tane mi?
Evet, başkaları gitti. Bu yazıkcağızlar sadece burada kaldı ya.
Aa, ben böyle zeki bir çocuk istiyorum. Ya senin ismin neydi?
Benim ismim Pratik.
Aa, Piyetik. Piyetik diyorsun zaten. Çok tatlısın sen.
Beni mi alacaksın?
Ya ben seni almak istiyorum. Zaten gözlerinden belli zeki olduğun.
He. Ahmet Zeki miyim lan ben?
Vallahi bilmiyorum ki, kafasından sallıyor da olabilir.
Bilmiyorum ki. İkimizi de alsan.
Ya maalesef benim evim o kadar büyük değil.
Anladım.
Siz işlemleri başlatın.
Olur, hemen başlatıyorum işlemleri hanımefendi. İsminiz?
Jenna.
Ahmet kadının ismi Cenna'ymış. Çok ayıp bir isim değil mi?
Evet ya, canı ne böyle ya?
İlk kez duyuyorum.
Olmaz bence böyle bir isim.
Bu kadın yabancı galiba.
Evet.
Ama benim annem olacak Ahmet bu. Umarım iyi bir anne olur bana.
Umarım ya.
Endişelendim.
İnşallah zengindir.
Jenna abla.
Efendim Pratikçim.
Sen zengin misin?
<laughs> Zenginim zenginim.
Tamam. Çok güzel o zaman. Ben arada bir Ahmet arkadaşımı görebilir miyim?
Tabii ki getiririm ben seni.
Ahmet, üzülme tamam mı?
Tamam, teşekkürler Pratik.
Ama ben seni arayacağım tamam mı?
Tamam, ben de seni arayacağım. Beni unutma Pratik. Görüşürüz. İyi mutluluklar.
Unutmam. Öpeyim yanaklarından. Ah, ah. Geliyorum. <laughs> Geliyorum anneciğim.
Gel Pratik.
Anne bu araba senin mi?
Evet Pratikçim, benim bu araba.
Ne güzelmiş. Çok da sevimli bir araba.
Teşekkür ederim. Evet, evimize geldik.
Aa, çok yakınmış.
Evet.
Nay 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 nay. Nay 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 nay. Yeni bir ailem oldu. Hoppa hop. Oo. Kocaman bir ev ama niye böyle ev yamuk?
Pratik biraz hikayesi var.
Hikayesi bilmiyorum hikayeyi ama ev biraz yamuk duyuyor. <laughs>
Gel şuraya otur, ben sana anlatayım.
Tamam, neye? Buraya mı?
Hı hı. Bak Pratik, ben ilk baştan söyleyeyim. Ben bir hacker'ım. Yani belki ismimi duymuşsundur, Jenna Hacker'ı diye.
Hayır, duymadım anne.
Ben bu Brookhaven'ı hacklemeye çalışıyorum. Ve seni sahiplenmemin amacı da seni de hacker yapmak.
Anne hacker neydi? Ben bilmiyorum.
Aa, Pratik doğru, daha küçüksün. Bak, bankaları soyacağız. Daha neler yapacağız neler.
Ana, kayıp bir şeyler yapıyoruz ama ne değil? Soymak. Hacker. Bunlar ne değil? Kafam kayıştı.
Gel Pratik, sana göstereyim. Gel benimle. Evet Pratik, getirdim ben laptopu.
Laptop. Laptop. Aa, duymuştum. Anladım. He, bilgisayar bu.
Evet Pratik, sana laptop kullanmayı öğreteceğim ve sana hackerlığı da öğreteceğim.
Öğret anne öğret. Çok ilginç geldi bu bana. Hala.
Evet.
Ne yapıyoruz anne burada?
Buradaki tuşlara bas benim gibi. Senin artık yeni mesleğin hackerlık.
Evet. Oldu. Ha, kare X, Y, Z, Enter, W W 3 2 1 0 0 artı 1 0 enter. Hackledim anneciğim.
Bak gördün mü Pratik, çok zekisin.
Evet, süpermiş. Nereye hackledik anneciğim şimdi?
Şimdi daha bir şey hacklemedik. Ben sana kısacası anlattım. Ama istersen hackleyebiliriz.
Hackleyelim ya, çok heyecanlı bu. Ben bunu çok sevdim.
Tamam o zaman bankadan başlayalım mı?
Bankada ne yapacağız bankada anne?
Bankayı soyacağız.
Ne? Aa, hırsızlık olmuyor mu bu?
Oluyor ama biz hacker'ız Pratik.
Doğru. Artık benim mesleğim hacker olmak. Hacker oldum ben de. Tamam. Annem ne derse onu yapayım ben.
Gel Pratik gel.
Geldim. Ben bu işi çok sevdim ya. Çok heyecanlı. Hacker oldum ben, hacker.
Bak şimdi Pratik, sana bankayı göstereceğim.
Tamam, göster anne. Bankada çok para var değil mi anne?
Evet Pratik, oraya paralarını saklıyor insanlar. Bak Pratik, ben şimdi içeri girip kasayı açacağım ve paraları alacağım. Sana laptopta gösterdiklerimin aynısını yap.
Tamam anne, biliyorum. K, Y, X, Y, Z, W, W, Enter, Shift, W, W, hop tamamdır. Annem büyük ihtimalle girdi içeri galiba, ben de hackledim. Annem nerede kaydı acaba? Gelmedi. Annem ay, haberleşemiyorum da. Geliyor herhalde. Ala, polisler geldi, ne oluyor?
Çık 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 çık. Tamam, ellerini duvara daya çabuk.
Ne oldu polis amca? Ne yaptım ki ben?
Küçücük çocuksun, ne yapıyorsun böyle ya?
Annem
Tutuklu.
nerede?
Ne annesi ya? Geç. Koskoca bankayı tek başına soymaya çalışıyor.
Ben bir şey soymadım.
Ya nasıl soymadın? Görüyoruz seni burada bilgisayarla bir şeyler yapıyordun. Bize alarm geldi.
Ala, annem içeride, söylersem polis amcalar bilir, annemi de tutuklarlar. O yüzden söylemeyeyim ben hiçbir şey.
Hadi be çocuk, yürü yürü çabuk.
Tamam polis amca, biniyorum, tamam kızmayın.
Hadi çabuk. İn lan aşağı çabuk.
Tamam polis amca. Bu bilgisayarım kalabileyim ben de.
Ya ne kalması? Ver onu bana bakayım.
Tamam, bırakayım içeri, tamam.
<laughs> Annem.
Bilgisayar bağımlıları.
Ahmet Ahmet komiser.
Efendim Berke.
Ya ne çocuklar var ya, ne insanlar var ya. Artık çocuklar da hacker. Bu ne iş ya?
Ya olmaz böyle şey cidden, bunları uzaklaştırmak lazım. Geç, geç içeri geç.
Tamam polis amca. Ana, annem nerede?
Çabuk gir.
Ben burada mı duyacağım?
Ha, hakim gelene kadar burada duracaksın.
Ya polis amca ben bebeğim ya. Ben çıksam bir şey olmaz mı?
Bebek sen neden böyle şeyler yapıyorsun bakalım? Buraya mı?
Ben bunu bilmiyordum. Eğlence olarak yaptım.
Eğlence olarak banka mı soyulur?
Banka soymadım. Hackerlık yapıyordum.
Hackerlık yapmak eğlence işi değildir. Bu çok tehlikeli bir şeydir.
Ama çok eğlenceliydi. <laughs> Tamam. Annem nerede? Anneciğim kurtar beni. Beni karakola attılar. Hapishanedeyim. Yarın da hakim karşısına çıkacakmışım. Ya hackerlık çok güzeldi ama hapise niye atıyorlar beni ya?
Pratik, pratik,
Ah, annemin sesi. Neredesin anne?
pratik hiç üzülme ben geldim oğlum.
Ah, geliyor sesin de neredesin anne? Kurtar beni.
Oğlum kurtarmaya geldim seni geliyorum bir saniye.
Biliyordum annem geleceğini. Aa geldi anneciğim. Yaşasın annem geldi. Anneciğim benim. Anne beni kurtar buradan. Hapse attılar.
Oğlum hiç üzülme gel şimdi sırtıma alacağım seni. Kaçacağız buradan oğlum.
Tamam anneciğim. Anneciğim beni kaçı kaçı buradan. Kurtar beni.
Gidiyoruz oğlum.
Yaşasın. Gidiyoruz. Hapishaneden kaçıyoruz. Anne bu yaşı çok karanlıkmış.
Evet oğlum merak etme kaçıyoruz şimdi.
Anneciğim benim sen tam bir hackersın hacker.
Teşekkür ederim oğlum. Sen de hacker olacaksın.
Olacağım tabii. Canavar hacker olacağım. Benim süper hacker annem. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum oğlum.